Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çocukluğumun kurabiye tarifiyle geldim. Annemin sürekli olarak yaptığı efsane tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak yoğurma kabıma 2 adet yumurta, 1 bardak toz şeker, eğer tatlı seviyorsanız 1,5 bardak toz şeker ekleyebilirsiniz. Toz şekeri ve yumurtayı güzelce karıştırıyorum. 1-2 dakika kadar karıştırmanız yeterli olacaktır. Yumurtayı ve şekeri güzelce karıştırdıktan sonra 1 bardak yoğurt ekliyorum. Ben ev yoğurdu kullandım. Sizler isterseniz market yoğurdu da kullanabilirsiniz. Yoğurdu karıştırdıktan sonra 3-4 yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Tereyağını eklemeden önce baklava yapmıştım. Oradan arta kalan cevizlerimi de ekledim. İsraf olmasın diye. 1-2 yemek kaşığı zaten. Eğer isterseniz sizler de ceviz ekleyebilirsiniz. 3-4 yemek kaşığı kadar tereyağını ekledim. Üzerine bir miktar un, 2 paket karbonat veya 2 çay kaşığı karbonat ekleyebilirsiniz. Hemen karbonatı da ekledikten sonra azar azar un ilavesi yaparak hamuru yoğurmaya başladım. Videomu buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Unu azar azar eklemeye özen gösterin. Toplamda 4,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Hamurumuz yumuşak, ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. O yüzden unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemeye devam edelim. Hamuru güzel yoğurmaya dikkat edin. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel kabaracaktır ve o kadar hafif olacaktır. Azar azar un ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Ayrıca birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, mantı tarifi, Kürt böreği tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Hamurumu istediğim kadar yoğurdum. Hemen tepsime yağlı kağıt seriyorum. Hamuru yeteri kadar yoğurdum. Hamurum oldukça ele yapışan bir hamur olduğu için yuvarlarken sıvı yağdan yardım alacağım. Elime biraz sıvı yağ sürerek yuvarlayıp yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Toplamda 12 adet kurabiye elde ettim. Eğer isterseniz daha küçük kurabiyeler de hazırlayabilirsiniz. Kokusu o kadar güzel ki bütün evi sardı. Gerçekten mükemmel bir tarif. Mutlaka tarifi deneyin. Tarifi denedikten sonra da değerli yorumunuzu mutlaka bekliyorum. Kurabiyeleri hazırladıktan sonra üzeri için bir adet yumurta kırdım. Yumurtayı güzelce çırptıktan sonra her yerine gelecek şekilde güzelce süreceğim. Eğer isterseniz sadece yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Çocukluğumda en çok sevdiğim kurabiyeydi. Zaten benim annem öyle pasta, tatlı, o tarz şeyleri pek bilmezdi. Sadece bu kurabiye yaptığı zaman ayıla bayıla yerdik. Bazen de üzerine ceviz olmadığı zaman şeker serperdi. O şekilde de çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çocuklarınıza tattırmanızı istiyorum. Her yerine gelecek şekilde yumurtadan sürüyorum. Yumurtayı sürdükten sonra üzerine ceviz yerleştiriyorum. Bütün kelebek olarak eğer elinizin altında varsa o şekilde kullanın. Eğer yoksa da benim gibi parçaları birleştirerek kelebek şekli verebilirsiniz. Cevizlerimi yerleştiriyorum.
Dediğim gibi eğer ceviziniz yoksa yuvarladıktan sonra yumurtaya batırıp daha sonra toz şekere batırıp o şekilde yağlı kağıt serdiğiniz tepsiye alıp pişirebilirsiniz. Gerçekten o şekilde de mükemmel oluyor. Cevizimi yerleştirdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişiriyorum. Kurabiyelerim fırından çıktı. Gerçekten mükemmel bir şekilde kabardı. Kokusu bütün evimi sardı. O kadar güzel kokuyor ki yaptığınız zaman sizler de zaten bu kokuyu alacaksınız. Hemen yakından göstereyim. Altı üstü güzelce kızardı. Bu kurabiyeyi yaptığınız zaman biraz fazla kızartmanız gerekiyor. Videoda da görüldüğü gibi güzelce kızarttıktan sonra alabilirsiniz. Çok çabuk pişiyor. Pişirirken kontrollü bir şekilde pişirmeye dikkat edin. Sizler kurabiyemin güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka ama mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.